Merhaba, A B D Merkez Bankası Fed Kasım ayı toplantısında beklentiler doğrultusunda politika faizinde değişiklik yapmayarak faiz aralığını yüzde beş virgül yirmi beş yüzde beş virgül elli bandında bıraktı. Karar metninde ekonomik aktivitenin sağlam olduğu ifadesinin güçlü olduğu ifadesiyle değiştirildiği görülmekte. Hatırlanacağı gibi A B D üçüncü çeyrek büyümesine ilişkin ilk veri yıllıklandırılmış olarak yüzde dört virgül doksan ile beklentileri aşmıştı. Karar metninde ayrıca finansal ve kredi koşullarındaki sıkılaşmaya olan vurgu da dikkat çekmekte. Başkan Powell da kararın yayınlanması sonrasında düzenlenen basın toplantısında parasal sıkılaştırma adımlarının etkisinin ekonomi üzerinde görülmeye başlandığını, bu çerçevede hem enflasyonda kayda değer yol alındığını hem de enflasyon beklentilerinin olumlu olduğunu belirtti. İstihdam piyasasına yönelik olarak da ücret artış hızındaki yavaşlamaya dikkat çekti. Fed Başkanı finansal koşulların yeterince sıkı olup olmadığı konusunun netlik kazanması için veri akışının takip edilmesi amacıyla bu toplantıda faiz değişikliği yapılmadığını belirtti. Dolayısıyla yeterince sıkı olduğu sonucuna varılırsa bu seviyelerde kalınacağı, diğer türlü ise faiz artırımlarının devam edeceği yönündeki bu açıklama ile Eylül ayında Fed kurul üyelerinin beklentilerinde yer alan bir faiz artırımı daha yapılma olasılığının azaldığını düşünüyoruz. Bizim görüşümüz Fed'in mevcut politika faiz seviyesinde artırım döngüsünü tamamlamış olduğu ve piyasa fiyatlamalarına benzer şekilde iki bin yirmi dört yılı ikinci çeyreğinde faiz indirimlerine başlanacağı yönünde. Piyasaların karara olan tepkisine bakıldığında ise iki yıl vadeli A B D hazine tahvil getirisinin yüzde beş virgül sıfır üç seviyesinden yüzde dört virgül doksan üçe, on yıl vadeli tahvil faizinin ise yüzde dört virgül seksenden yüzde dört virgül yetmişe gerilediği görülmekte. A B D tahvil piyasaları karar öncesinde de hazine borçlanma programının beklentilerin sınırlı şekilde altında gelmesi ve Aralık ayı için öngörülen uzun vadeli tahvil ihraçlarının piyasa tahminlerinden düşük olmasının etkisiyle olumlu bir gün geçiriyordu. Karar sonrasındaki hareketin etkisiyle on yıl vadeli A B D reel tahvil getirisi de yüzde iki virgül otuza kadar geriledi. Borsaların ise günü değer kazanımlarıyla tamamladığı görülüyor. Nasdaq yüzde bir virgül altı, S and P yüzde bir virgül bir, Dow Jones ise yüzde sıfır virgül yedi artış kaydetti. Finansal ve kredi koşullarındaki sıkılaşma ve ekonomik aktivitede soğuma beklentilerimiz çerçevesinde önümüzdeki dönemde A B D borsalarında değer kazanımlarının sınırlı kalabileceğini düşünüyoruz. Bizi dinlediğiniz için teşekkürler.